Milli Savunma Bakanlığı, Irak'ın kuzeyinde bölücü terör örgütü tarafından yapılan hain saldırıda üç askerimizin şehit olduğunu, dört askerimizin yaralandığını bildirmişti. Bakanlık tarafından yapılan son açıklamadaysa hastaneye kaldırılan yaralı askerlerimizden üçünün kurtarılamayarak şehit olduğu bilgisi verildi. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada şunlar kaydedildi. Irak'ın kuzeyinde yirmi iki Aralık iki bin yirmi üç tarihinde bölücü terör örgütü mensupları tarafından yapılan hain saldırı ve akabinde sağlanan temasta yaralanan dört kahraman silah arkadaşımızdan üçü tüm müdahaleye rağmen kurtarılamayarak şehit olmuştur. Bölgede etkisiz hale getirilen terörist sayısı yediye yükselmiştir. Operasyonlar devam etmektedir denildi. Irak'ın kuzeyinde devam eden Pençe Kilit Harekatı bölgesinde P K K'lı teröristlerin saldırısı sonucu piyade teğmen yirmi dört yaşındaki Ramazan Günay şehit oldu. Bekar olduğu öğrenilen şehit Ramazan Günay'ın acı haberi İzmir'in Buca ilçesi Hürriyet Mahallesi'nde oturan ailesine sağlık ekipleri eşliğinde askeri yetkililer tarafından verildi. Şehit ailesinin evine Türk bayrakları asılırken acı haberi duyanlarsa taziyeye koştu. Piyade uzman çavuş otuz iki yaşındaki Mehmet Serinkan'ın acı haberi, Denizli'nin Tavas ilçesi Yorga mahallesinde yaşayan baba Ali ile anne Rabia Serinkan ve Pamukkale ilçesi Zeytinköy mahallesinde yaşayan iki çocuk annesi eşi Çilem Serinkan'a yetkililer tarafından verildi. Denizli Büyükşehir Belediyesi ekipleri her iki bölgeye de Türk bayrakları asarken acı haberi duyanlar taziyeye koştu. Öte yandan şehit Mehmet Serinkan'ın abisi Hüseyin Serinkan'ın da iki bin on altı yılında Suriye'de teröristlerle çıkan çatışmada gazi olduğu öğrenildi. Piyade uzman onbaşı otuz bir yaşındaki İsmail Yazıcı'nın acı haberi, Zonguldak'ın Ereğli ilçesinde yaşayan eşi Seda Yazıcı, annesi Miyase ve kardeşlerine yetkililer tarafından verildi. Acı haberle büyük üzüntü yaşayan aile taziyeleri kabul etti. Şehit Yazıcı'nın on bir kardeşten dokuzuncusu olduğu öğrenilirken dört ay önce evlendiği ve eşinin üç aylık hamile olduğu belirtildi. Piyade sözleşmeli er yirmi üç yaşındaki Yasin Karaca da şehit oldu. Karaca'nın acı haberi Tokat'ın Almus ilçesine bağlı Ormandibi köyünde yaşayan ailesine ulaştı. Şehidin baba ocağına Türk bayrağı asıldı. Piyade sözleşmeli er yirmi iki yaşındaki Emre Taşkın'ın acı haberi Malatya'nın Battalgazi ilçesinde yaşayan aileye ulaştı. İlçe Kaymakamı Erkan Savar, Alacakapı mahallesinde bulunan aileye acı haberi verirken şehidin anne ve babasının Umre için Mekke'de olduğu belirtildi.
Geçtiğimiz yıl göreve başladığı belirtilen şehidin bir kardeşinin de Türk Silahlı Kuvvetleri'nde görevli olduğu öğrenildi. Haberi duyan şehidin yakınları gözyaşlarına boğulurken şehidin evinin bulunduğu sokak itfaiye ekiplerince Türk bayraklarıyla donatıldı. Piyade Sözleşmeli Er Emre Taşkın'ın bir süre önce sosyal medya hesabından yayınladığı "Şehit olursam bunu paylaşın" ifadesi ise yürekleri burktu.
Yarın öbür gün şehit olursam bu videoyu paylaş.
Tamam, söyle gel.
Piyade Sözleşmeli Er Çağatay Erenoğlu'nun şehadet haberi Sinop'un Boyabat ilçesinde yaşayan ailesine ulaştı. Evli ve iki çocuk babası Erenoğlu'nun Yeşilyurt köyündeki baba evine gelen askeri ve mülki yetkililer aileye şehadet haberini iletti. Şehadet haberinin duyulmasının ardından Erenoğlu ailesinin yakınları ve mahalle sakinleri evin önünde toplanarak aileye taziyelerini sundu. Şehit Erenoğlu'nun geçen yıl Pençekilit operasyonunda yaralandığı ve tedavisinin ardından tekrar görevine döndüğü belirtildi.
Şehit olacağım derdi. Ve muradına erdi.